Mehmet Ali Erbil ile davalık olan Ece Ronay, nişanlısı Mehmet Bilir ile evlendi mi? Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Karpuz isimli şarkısı ile popüler olan Ece Ronay, geçtiğimiz aylarda, klibinde oynayan şovmen Mehmet Ali Erbil'in, kendisine attığı mesajları ifşa etmiş ve Erbil'den şikayetçi olmuştu. Şarkıcı ve sosyal medya fenomeni Ece Ronay, uzun süredir nişanlı olduğu Mehmet Bilir ile nikah masasına oturdu. Geçtiğimiz günlerde, iki buçuk aylık hamile olduğunu açıklayan Ece Ronay, nikahtan görüntülerini Instagram hesabından paylaştı. Ece Ronay, paylaşımında nikah yaptıklarını, düğünü ise yazın yapacaklarını söyledi. Nikah sonrasında, sosyal medyada paylaşım yapan Ronay, bugün, düğünüm yapılmadı. Sadece nikah yapıldı. Kalabalık bir nikah oldu. Kır düğünü istediğim için, düğün yazın olacak, dedi. Ece Ronay, geçtiğimiz ay hamile olduğunu duyurmuştu. Ronay Instagram hesabından yaptığı açıklamada, ben, çocuğuma doğru babayı bulduğuma inanıyorum. Belki mutlu oluruz, belki olmayız bilemiyorum. İmam nikahını yaptık. Evlilik teklifi de, dört beş ay önce aldım. Düğün tarihini de öne çektik, diye konuşmuştu. Ece Ronay, nikahtan fotoğraf ve videoları, Instagram'dan da paylaştı.